İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda cumartesi pazar maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar var. Yeni yeni liglerimiz gelmeye başladı. İşte İsviçre geldi, Belçika geldi falan. Yavaş yavaş bütün ligler gelmeye devam ediyor. Bugün ücretsiz Telegram grubundaydık. Efendime söyleyeyim, yurt dışı kuponumuz geldi. Hem de risklisiyle beraber. Yurt içi kuponumuz maalesef Randers Aarhus maçının kornerinden yattı. Çok gıcık oldum ya. Yani normalde mesela bu maçın karşılıklı gol var olacağını da düşünüyordum. Zaten onları şimdi anlatacağım. Bir tek ondan yattık. Onun dışında canlılar da güzeldi. Bir tane 6.50 oranlık canlımız vardı mesela, güzeldi. O yüzden ücretsiz Telegram grubundan muhakkak takip edin diyeyim. Şöyle Cuma günleri tüm gün orada oluyoruz. Bakın bu linki yazdığınızda Telegram'a gelebiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Sonra Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oraya da arada böyle şey atıyorum. Video atıyorum. İddaa Muhabbetleri TV olarak Instagram'da da varız. Oradan da takip ederseniz güzel olur. Hikayeler atıyorum. İşte kuponları paylaşıyorum falan. Arada böyle orada canlı yayın yapıyorum. Muhakkak Instagram'dan da takip edin arkadaşlar diyeyim. Cihan Seslendirme diye taratırsanız mesela Instagram'da aynı zamanda o şekilde de varım. Kendi özel hesabım, oradan da takip edebilirsiniz. Kopenhag Vejle maçı var ama öncelikle Cuma günü ne yaptık? Bugün sabahtan bir video yayınlamıştım. Hemen şöyle hızlıca bakalım. 5 maçımız vardı. Aarhus Randers maçı karşılıklı gol var ve korner üstü önermiştim. Karşılıklı gol var oldu. Randers 2-1 kazandı. Efendime söyleyeyim. Ben böyle 1-1 2-2 gibi bekliyorum demiştim. Aarhus 2 tane penaltı kaçırdı ilk yarı. Maalesef 2-2 beklediğim maç 2-1 bitti ama karşılıklı gol varı da 1.60 oranlı, bu şekilde değerlendiren olmuştur. Jaro Vasan maçının her şeyi geldi. Hem karşılıklı gol var oldu, karşılıklı gol üst oldu, korner 12 tane oldu falan. Gayet güzeldi. Karşılıklı gol varı 1.51'di. Bununla da Aarhus'un karşılıklı gol varını birleştirmiştik. Fredrikstad 3-2 kazandı Strømsgodset karşısında. Ev 1.5 üstü 1.43'tü, 2.5 üstü 1.43'tü, 3-2 kazandı. Antwerp Saint-Gilloise'ya karşılıklı gol var alın demiştim. 1-1 bitti. Yani hiç bak tarafına bile bulaşmadan 1-1 bitti. 1.47 idi oranı. Zürih Sion maçında Zürih 2-0'dan maçı verdi. Çok ilginçti gerçekten. İkinci yarı 3 gol yedi. 2-0 öne geçtiği maçı kaybetti maalesef. Ligin ilk maçları tabii böyle ilginç bir sürpriz oldu açıkçası.
Şimdi 2 tane attıktan sonra 3 tane yiyerek kaybetmesi ilginçti. Like atarsanız, hype atarsanız süper olur. Abone değilseniz, abone olursanız şu an mesela durdurup abone olabilirsiniz. Harika olur diyeyim. Ücretli Telegram gruplarımız var. Bugün mesela ücretsiz Telegram grubundaydık. Katıl butonundan abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan abone oluyorsunuz. VIP kanalına ya da sponsor pakete abone olabilirsiniz. Henüz zamlar gelmeden eski tarifelerden devam ediyoruz. Sezon açılışında zam yapacağız. O yüzden zamsız tarifeden abone olabilirsiniz diyelim ve gelelim cumartesi günü maçlarına arkadaşlar. Evet, öncelikle Kopenhag Vejle mücadelesi var. Danimarka'da Kopenhag zaten ağır favori bu maçta. Vejle ligin düşmeye oynayan takımlarından biri her sene. Burada da çok farklı olacağını sanmıyorum. Bence Kopenhag burada kazanır. Kazanır ve 1.5 üstü 1.27'ymiş mesela. Kazanır ve 2.5 üstü 1.55. İkisi de olur bence. Kopenhag evinde biraz daha böyle pozitif futbol oynuyor. Geçen sene de öyleydi. Evinde oynadığı maçların çoğunda karşılıklı gol var oluyor. Daha çok yükleniyor falan. O yüzden maç sonucu 1 ve 2.5 üst olur diye düşünüyorum. Vejle de belki bir tane atabilir. Sonuçta ligin yeni maçları, sürprizleri açık. 2.5 üste gider maç diye düşünüyorum. İsteyen o şekilde de alabilir diye düşünüyorum. Gelelim Haka KTP Kotka mücadelesine. Haka da mesela Finlandiya Ligi'nde kalıyorsa evinde oynadığı maçları kazanarak kalıyor. O yüzden burada ben kendi evinde bakın 3 galibiyet 5 mağlubiyetle oynuyor Haka. Kotka'da deplasmanda 1 galibiyet 6 mağlubiyetle oynuyor. Yani şu ana kadar 1 galibiyet alabilmiş. Haka karşısında işin zor olduğunu düşünüyorum. Deplasmanda oynadığı bakın 7 maçta 8 gol atmış, 21 gol yemiş Kotka. Yani 7 maçta ortalama 3 gol yiyor. Burada ben Haka'nın 2 gol atacağını ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Ev 1.5 üstü 1.44 oran. İsterseniz düz maç sonucu 1 de alabilirsiniz. 1.62 oran. Bence güzel bir tahmin olur diye düşünüyorum. Haka kazanır. Bir gol oldu. Ne golü olmuş ya burada. Aurora gol atmış. Evet. Evet, şimdi Mariehamn'le Oulu mücadelesi var. Aynı şekilde. Oulu'nun da maçları genel olarak üst oluyor arkadaşlar bu sene. Ve karşılıklı gol var oluyor. Deplasmanda oynadığı 8 maçın 6'sı 2.5 üstü olmuş, 6'sı karşılıklı gol var olmuş Oulu'nun. Deplasmanda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 6 mağlubiyeti var. Mariehamn de kendi evinde iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Ligde 2 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. Yani evde oynadığı 4 maçta puan kazanabilmiş.
Evde oynadığı 8 maçın 5'i 2.5 üstü, 5'i karşılıklı gol var olmuş. Yani burada ben açıkçası Mariehamn'in kazanacağını düşünüyorum. 2-1 gibi, 3-1 gibi, belki 3-2 falan böyle gollü bir maç izleyebiliriz. O yüzden karşılıklı gol var bana mantıklı görünüyor. Karşılıklı gol var 1.53. Ligin ortanın altında olan takımları. Oulu mesela genel olarak böyle ligin son maçlarına doğru son 7-8 haftasında gaza basan takımlardan bir tanesi. Hatta bundan 2 sezon önce son 11 maçını kazanarak ligde kalmıştı. Öyle bir şeydi. Ve bütün maçları da takip etmiştik. Oradan hatırlıyorum. Mariehamn de kendi evinde herkese gol atabiliyor. O yüzden maçın 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. İsterseniz düz, düz o şekilde alın. 1.68 onun oranı. Karşılıklı gol varının oranı 1.53. Bakın bu da mantıklı. Çünkü hani oranlara baktığımızda karşılıklı gol varı sanki daha ideal gibi. Hani 1-1 biterse de üzülmemiş oluruz. Karşılıklı gol var bu maçın tahmini olsun. İsteyen de karşılıklı gol üst alsın. Bence gollü bir maç bizi bekliyor. Devam edelim. Gelelim Norveç'e. Norveç'te Kristiansund'la Oslo oynuyor. Kufum Oslo. Burada bir karşılıklı gol var maçı bekliyorum ama aynı zamanda bir beraberlik maçı gibi görüyorum bu maçı. İki tarafta gol atabiliyor. Gol yiyor aynı şekilde. Deplasmanda 5 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyeti var Oslo'nun. Kendi evinde totalde 5 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyeti var Kristiansund'un. Kendi evinde oynadığı 7 maçta 7 gol atmış, 7 gol yemiş. Yani bir tane atıyor, bir tane yiyor, öyle düşünün. Kendi evinde tabii bir tık daha öne çıksa da Oslo'da iyi kapanan, iyi geçiş hücumu yapan bir takım. O yüzden bu maçın hani beraber bitme ihtimali var. Öyle görüyorum ben. Yani 1-1 gibi düşünüyorum bu maçı kafamda. Karşılıklı gol var, o yüzden denenebilir. 1.58 oran. Maç sonucu 0 denenebilir. Oran çok daha yüksek. Hani 1-1 skor falan deneme yapılabilecek bir maç diye düşünüyorum. Yine Norveç'te Bodo Glimt ile Vålerenga karşılaşıyor. Bodo Glimt zaten hani az çok iddaa takip eden herkes biliyor. Hem Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı maçlardan, yani Avrupa Kupalarında oynadığı maçlardan hem de Norveç Ligi'nden takip ediyorsunuzdur. Norveç Ligi'nin doğal şampiyonluk adayı. Burada ben kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Bakın maç sonucu 1 ve 2.5 üstüne 1.22 açmışlar. Kendi evinde çok gol atıyor. Aralarında oynadığı maçların çoğu 3.5 üstü olmuş. Yani son 3-4 maç 3.5 üstü olmuş. Kendi evinde 2 tane 3 tane rahat atıyor Bodo. Vålerenga da bir tane araya sıkıştırır diye düşünüyorum. 1 ve 3.5 üstü 1.62. 1 ve 2.5 üstü 1.22 denenebilir. Bodo kazanır bence. Gais'le Halmstad oynuyor arkadaşlar.
Burada artık İsveç Ligi'nde Gais çok daha iyi performans gösteriyor. Halmstad deplasmanda bir galibiyet, bir beraberlik, 5 mağlubiyetle oynuyor. Gais de 3 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyor. Kendi evinde 1 maç kaybetmiş. 7 maçta içeride 9 gol atmış, 6 gol yemiş sadece. Birinin altında gol yiyor. Deplasmanda oynadığı maçlarda 7 maçta 3 gol atabilmiş sadece Halmstad ve 14 gol yemiş. Burada ben Gais'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 zaten 1.23 oran. Ama çok gollü geçmeyebilir. Gais'in evde oynadığı maçlar genel olarak 2.5 altı bitmiş. O yüzden burada 4.5 altı ve 1 olarak deneyebiliriz. 1.46 oran. Bir risklisi 3.5 altı ve 1 olabilir. Çünkü 2-0 gibi Gais galibiyeti bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Maç sonucu 1 tabii ki düz ideal, isteyen o şekilde de alabilir. O zaman gelelim pazar günü maçlarına. Pazar günü de Danimarka ile başlayacağım. Yine Nordsjælland ve Brøndby karşılaşıyor. Brøndby Avrupa Kupalarında oynuyor. Hafta arasında maçı vardı. Nordsjælland daha dinlenmiş olacak ki Nordsjælland da kendi evinde çok golcü bir takım. Bu maçın o yüzden ben 2.5 üste gidebileceğini hem de karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. KG üstü zaten 1.50 oran. Ama Nordsjælland'ın yani Brøndby'nin bu yorgunluğundan faydalanacağını düşünüyorum. O yüzden ev 1.5 üstü 1.85 orandan bu maçtaki önerim olacak. Nordsjælland 2 gol atar. Maçı da kazanabilir belki ama Brøndby de araya bir tane sıkıştırır. O yüzden düz 2.5 üstü de alabilirsiniz. Gollü bir maç bekliyorum burada. Silkeborg'la Fredericia karşılaşıyor. Burada da Fredericia ligin yeni takımlarından bir tanesi. Genelde böyle yeni takımlar lige yeni geldiklerinde hep böyle sürpriz sonuçlara imza atarlar. Fredericia da bence burada bir sürpriz yapabilir. Silkeborg çünkü hafta arası berabere kaldı. Şimdi de deplasmana gidecek. Burada biraz daha yedekleriyle oynayabilir. Karşılıklı gol varı ideali bence. Fredericia da çünkü Viborg'la oynamıştı yanılmıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama yani golcü bir takım Fredericia. O yüzden karşılıklı gol var denenir bu maçta. 1.49 bunun oranı. 2.5 üstte de gidebilir. 1.48 bunun da oranı. Maç sonucu 2'de 4.05 sürpriz tercihim olacak bu maçta. Yani sürpriz sevenler için önermiş olayım. Dediğim gibi karşılıklı gol var. 2.5 üst bence denenebilir. Gelelim o zaman Mjällby Sirius mücadelesine. Mjällby de bu sene bize çok para kazandıran takımlardan bir tanesi. Şu an ligde lider zaten. 6 galibiyet 2 beraberlikle oynuyor içeride. Sirius da deplasmanda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle oynuyor. Burada maç sonucu 1'in oranı 1.43. Düz Mjällby galibiyeti ideal tahminimiz olsun. Hani kuponlara konulacak oran bu olsun. Aman onu da söyledim, bunu da söyledim demeyin. Çünkü burada ben en az 2 gol bekliyorum Mjällby'den. Böyle 2-0 kazanır belki. Belki 3-0 kazanır. Öyle tahminlerim var.
Son 5 deplasmanın 4'ünde 2 gol yemiş zaten Sirius. Aynı şekilde Mjällby son 5 maçın hemen hepsinde 2'ye yakın gol atmış. O yüzden maç sonucu 1 ve 1.5 üstü de mantıklı. Ya da isterseniz ev 1.5 üstü alın. Hani o da olabilir. Ama Mjällby kendi evinde bu maçı kazanır bence diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa tabii bir kırmızı kart olur, bir şey olur. Sonuçta kahin olmadığımızı söyleyelim. Normal şartlarda yani Neşe kazanır bence Mjällby burada. Inter Turku'yla da Seinäjoen karşılaşıyor. Bu maçın bence ana tahmini korner olur. İki takım da çok korner kullanıyor. Biri Inter Turku evde 7.9 korner kullanıyor. Seinäjoen deplasmanda 6.8 korner kullanıyor. O yüzden 8.5 üstü, 9.5 üstü, 10.5 üstü falan denemeleri yapılabilir bu maçta. Karşılıklı gol var bekliyorum. Inter Turku kendi evinde de olsa pozitif futbol oynuyor. Seinäjoen de ligin golcü takımlarından bir tanesi. 8 galibiyet, 4 beraber, 4 mağlubiyetle oynuyorlar. Deplasmanda oynadığı 7 maçın 5'i karşılıklı gol var olmuş Seinäjoen'in. Kendi evinde iç sahada 8 maçının 5'i karşılıklı gol var olmuş Inter Turku'nun. O yüzden burada da karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. 1.41 orandan. Inter Turku'nu da Avrupa Kupalarına katılıyor. O yüzden pardon, karıştırıyor muyum? Yok, Inter Turku da galiba Avrupa Kupalarında. O yüzden karşılıklı gol var denenebilir bu maçta gibi geliyor bana. Ama ideali korner üstü olacak arkadaşlar. Onu unutmayın. Inter Turku Seinäjoen maçı korner üst. Kulüp Brugge Genk mücadelesi. Belçika Ligi başladı. Kulüp Brugge kupayı kazandı biliyorsunuz. Burada da <coughs> Kulüp Brugge Genk maçında da ben Brugge'ün kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde, seyircisinin önünde çıkacağı ilk maç. Genk geçen senenin şampiyonu. Çok da kan kaybetmediler. O yüzden Genk de gol atabilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı ideal bence. Karşılıklı gol var üst 1.78. Hani tarafına bulaşmayalım. Sonuç olarak ilk maçlar diyecekseniz hani karşılıklı gol, karşılıklı gol üst, düz 2.5 üst falan denenebilir. Gollü bir maç bekliyorum ama maç sonucu bir Kulüp Brugge bence kendi evinde kazanır diye de düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. İlk maçlar o yüzden hani riskli olabilir. Geçen senenin şampiyonuyla karşılaşacak. O yüzden geçen seneyi ligde şey olarak birinci olarak bitirmişti Genk. Yani o şampiyonu dediğim o. Sonra şeyde kaybetmiş olabilir şampiyonluğu Kulüp Brugge'e. Yani yanlış anlaşılmasın. Sonra yok şampiyon öyle dedin falan demeyin yani. Maç sonucu 1 bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim o zaman Bryne Viking mücadelesine. Viking de hafta arasında 7-0 kazandı kendi evinde. O yüzden ikinci maç tamamen formaliteye döndü. Şimdi Bryn'le karşılaşacak. Bryne de kendi evinde gol atabiliyor. Viking de deplasmanlarda gol yiyen takımlardan bir tanesi. O yüzden maç bence 2.5 üste gidebilir. 2.5 üstü 1.37 oran. İsterseniz bu şekilde alabilirsiniz ama ben Viking'in burada kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2, 1.60 orandan denenebilir. İsterseniz deplasman 1.5 üstü olarak da alabilirsiniz. Viking'in biraz yorgun olduğunu varsayarsak hani 2-2, 3-3 falan biter maç.
Ki bence gollü bir maç geçecek. Yani 2.5 üste, 3.5 üste gidebilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. 2.5 üstü 1.37. Riskli sevenler 3.5 üstü denesin. Maç sonucu 2 daha yakınım dediğim gibi. Bence Viking kazanır burada. 1.60 onun da oranı. Rosenborg'da Tromsø karşılaşıyor. Rosenborg da Avrupa Kupalarında ilk maçı 5-0 kazandı. İkinci maç artık şeye dönüştü. Formaliteye dönüştü. Tromsø de ligin gizli lideri konumuna geldi şu an. 14 maçta aldığı galibiyetlerle 14 maç oynamasına rağmen ligde ikinci sırada. Viking'in arkasında. Viking 17 maç oynamasına rağmen lider. Ama Tromsø eğer erteleme maçlarını kazanırsa lider oluyor, öyle söyleyeyim. Ve son dönemde de kazanarak gidiyorlar. Rosenborg karşısında ben hani gol atabileceklerini, hatta maçı kazanabileceklerini düşünüyorum. Maç sonucu 2, 3.12 oran. Riskli tercihimiz bu olsun. Bakın risklilerden bir kupon yapalım mesela. Burada mesela Tromsø kazanır 3.12. Ne demiştik? Riskli başka. Neyimiz vardı? Pazar günden. Fredericia kazanır demiştik. Danimarka'da 4.05. Şimdiden 12 oran etti zaten. 12 oran yeter. Yani ufak bir deneme yapılabilir buna. Bir de neyse iki maç yeterli. Tromsø maçında karşılıklı gol var bekliyorum. Rosenborg da atabilir. Ama 0-2 çifte şans 1.34 oran. Tromsø son dönemde hem az gol yiyor hem de her maç gol atabiliyor. O yüzden burada ben 0-2 çifte şansı denerim. 1.34 orandan. Maç sonucu 2'yi denerim. 3.12 orandan, onu da söylemiş olayım. Bence Tromsø kazanmaya daha yakın olsa da Rosenborg da kendi evinde atar. Karşılıklı gol varı da ideal. Şimdi ne alacaksınız bu maçtan? Yani farklı farklı kuponlarda, yani riskli kuponda maç sonucu 2'yi deneyin bence. Normal kuponlarda karşılıklı gol var olabilir. 0-2 çifte şans olabilir. Kafanıza göre hangisi aklınıza yatıyorsa ki kendiniz de açın bakın yani. Sadece benim dediklerimle yola çıkmayın. Böylece kendi analizinizi de yapmış olursunuz. Bence Tromsø son dönemde çok formda. Rosenborg biraz daha Avrupa yorgunu. O yüzden Tromsø kazanmaya yakın. 0-2 çifte şans o yüzden ideal görünüyor. Onu da söyleyeyim. Evet. O zaman videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı unutmayın diyeyim tekrar. Ve videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.